Daha ne kadar tutabilirsin ki kızı burada Sermet? Bence yol yakınken yolla. Dertsiz başına dert alma.
Abi kızın halini bir görsen için parçalanır. Mahvolursun. Kız çamura batmış. Bitmiş okey'e dönüyor. Elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz. Kızı bu halde Narin'in karşısına çıkartmam. Narin yıkılır. Benim dükkanda işe başlayacak. Maksat geçmişini unutsun. Bir daha bulaşmasın o pisliğe. Sonra da temiz temiz kavuştururum kardeşleri.
Narin bu işi kafasında kura kura kafayı yemek üzere sana söyleyeyim. Yani son zamanlarda halini hiç beğenmiyorum onu.
Ben Narin'in kafasında neyi kurduğunu çok iyi biliyorum. O işte kökünden halledeceğim ya.
Ben senin kadar emin değilim bu Fırat Kazan meselesinde. Bak cümbür cemaat toplanıp hafta sonu için bu Birsellerin Yalıköy'deki malikanesine gittiler. E senin dediğin gibi olsa çoktan bunların birbirine girmesi lazımdı, öyle değil mi?
Nereye gittiler?
Yalıköy.
Hep beraber.
Evet.
Cümbür cemaat.
Hı hı.
Güzel.
Sermet. Sakın.
Yok yok.
Vallahi bazen bu labirentte kayboluyorum Deniz. Şadiye'yi bulabilecek miyim? Bulduğum zaman ne olacak? İkimiz de birbirimize nasıl davranacağız? Ne ben eski benim, ne o eski o. Bilmiyorum, çok zor.
Çok zor. Ama o kadar çok yaşadığınız şey var ki. Onlara biraz bırakacaksınız kendinizi. Zamana bırakacaksınız.
Bir bulsam başka bir şey istemiyorum. Of Allah'ım. Bir bulsam. Hayatta hiçbir şey önemi yok. Hiçbir şeyin.
Bulacağız. Geçmişinde ne yaşadığı hiç önemli değil. Onu aramıza alacağız, toparlayacağız. İşte. Ateş bacayı sardı galiba ha? Tatil planları falan. Benim niye haberim yok bunlardan?
Ya of.
Peki nasıl olacak bu? Ha? Allah aşkına. Yani geçerken uğradım mı diyeceksin?
Boşu boşuna kendini gülünç duruma düşürme bence.
Sen bu kardeşini hiç tanımamışsın abi. Ben işimi şansa bırakmam. Bu velet Birsel bizim karşımıza çıktığı zaman ben onun hakkında bir araştırmada bulundum mu? Bulundum.
Bir dakika, bir dakika. Sen onun için mi senin müdürü benim şirkete gönderdin? İki saat boyunca bilgi almış Silahtar Birsel hakkında bizim Ahmet'ten.
Aynen öyle. Bana bak, biz bu Atıf bebesi hakkında ne biliyoruz? Dekor mekor derken maazallah iş gerçeğe biner. Gencecik çocuğu vurmak zorunda kalmayalım sonra.
Bir saniye abi. Abi ben bir araştırma yaptım. Bir bak istersen.
Hayretler içerisindeyim. Yemin ediyorum sen kendini bile aşmaya başladın.
Estağfurullah abi. Hani senin huyunu bildiğim için bir ön araştırma yapayım dedim. Vakit de vardı.
Vallahi tebrik ederim. Babası mı?
Babası abi, Silahtar Birsel. Adam büyük tekstilci. Aynı zamanda işte emlak spekülatörü falan adam. Erol abinin de iyi müşterisi. Hani ekstradan bir bilgi öğrenmek istiyorsan gider Erol abinin orada bir çay içerim. Öğrenirim ne var ne yok.
Harika. Git Mehmet'e sana bir takım elbise diksin.
Eyvallah abi.
İki tane mülkü varmış. Satılığa çıkartmış. Bir tanesini gideceğiz, göreceğiz. Beğenirsek alacağız. Arasana abi adamı. Niye gülüyorsun ya? Arasana adamı. De ki Sermet Bey yarın gelecekmiş. Gidelim görelim. Avukatım değil misin sen benim?
Sermet, bak kontrolden çıkıyorsun. Atıf Birsel'e bulaşmak iyi bir fikir değil.
Abim bu kavgayı duyarsa var ya, ölümlerden ölüm beğenir. Bir de misafiri var adamın içeride. Kendi bizzat deşerdi sizi var ya. Ulan sen hangi ara çıktın lan odandan?
Ben çıkarım. Ben var ya, ben istesem öyle günde üç posta çıkarım. Senin ruhun duymaz. Sen benden baş edemezsin Ali Efendi. Şşt! Kızlar, bana böyle sandviç mandviç bir şey hazırlasanız ya. Vallahi karnım kazındı.
Cemil!
Niye girmedin sen? Şşt! Ya azıcık daha kalacağım. Daha iyi böyle. Şşt! Tatyana, bu şey var ya, Babür'ün misafiri.
Hı hı.
Erol Mine. Tanıyor musun sen onu be, neyin nesi?
Advokatı. İyi arkadaş. Zaten senin Narin'in patron.
Vay, vay, vay. Sen görüyor musun? Sen işe bak ya, sen tezgaha bak ya. Var ya, ben, ben buraya böyle iyice bir yerleşeyim ya. Şimdi ben bu manyağı bu evden daha iyi idare ederim yani, anladın mı?
Bu evde garip insanlar oldu ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.